Merhaba arkadaşlar, aracımız bir üç Astra J şanzıman revizyonu yapmaktayız arkadaşlar. Şanzıman yağı koymazsanız bu hale gelir arkadaşlar. Kullandığınız debriyaj setlerini ve dikkatli değiştirin arkadaşlar. Dişleri görüyorsunuz. Şu an içini çıkartacağız. Detaylı göstereceğim.
Tabii.
Evet arkadaşlar, tarihte böyle bir şey yok. Bildiğiniz metali doğramış arkadaşlar. Çöp bu şanzıman. Yapacak bir şey yok.
Şuna baksana, şuna nasıl şey yapmış ya.
Yağsızlıktan kavrulmuş.
Dönmüyor zaten, kilitlemiş.
Dönmüyor aynen. Dur. Yandık. Baskı balatayı sök bakalım İbo.
Tamam, kırk söyle lan.
Baskı balatayı sökün, devranda takımlar toparlasın.